Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üzümlü bir anne kurabiyesi hazırlayalım. Gönül rahatlığıyla tarifimi sizler de deneyebilirsiniz. Harika bir tadı var. Ayrıca kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmez. Bildirim zilini de etkin hale getirirseniz çok mutlu olurum. Dilerseniz tarif aşamalarına geçebiliriz. Ben kabımın içerisine gerekli olan malzemelerin bir kısmını ekledim ve diğerini de kenar kısımlarına bıraktım. Sizler de görüyorsunuz. iki tane yumurtamızı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da toz şekerimi ekledim. iki tane yumurtamın birini tam, birini de sarısını ekledim. Beyazını bir kenara ayırdım. Üstünde kullanmak üzere. Bir kase üzümüm var. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Aynı bardak ölçüsüyle de bir su bardağı da yoğurdum var. Yumurtamın beyazını da dediğim gibi bir kaba ayırdım. Üzerinde kullanacağım onu. Ve bir tane limonumuzu limonun beyaz kısmına varmadan sadece sarı kısmını rendemizin ince tarafıyla rendeleyip onu da ekledim. Suyundan hiçbir şekilde limonun eklemedim. Sizler dilerseniz ekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz bardak ölçüsüyle dediğim gibi malzemelerimi ekledim. Açıklamalar kısmına da tekrardan malzemelerimi eklerim. Vanilya ve kabartma tozumuzu da ekleyelim. Biraz da un ekledik. Ve ölçülü olarak unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. En sonki aşamada da üzümlerimizi ekleyerek kurabiye hamurumuzun hamurunu tamamlamış olalım. Ele yapışmayan güzel bir hamur yoğuralım. Un eklemesini lütfen kontrollü şekilde yapınız. Evet, görüyorsunuz. Hamurumu ben bu şekilde yoğurdum. Ve bu aşamada üzümlerimizi ekleyerek biraz daha yoğuralım. Dilerseniz üzümleri biraz daha küçülterek hamurunuza ekleyebilirsiniz. O şekilde de üzümün tadı daha güzel geçmiş olacaktır kurabiyenize. Yumurtamızın dediğim gibi beyazını üst kısmında kullanacağız. Bir miktar toz şekerle birlikte üzümlerimi de ekledim. Ve bu şekilde görüyorsunuz. Hamurumuz, kurabiye hamurumuz hazır oldu. Şimdi dilediğiniz büyüklüklerde hamurunuzu şekillendirebilirsiniz kurabiyelerinizi. Çok fazla büyümüyor, sadece kabarıyor. Dilerseniz bu benim göstermiş olduğum miktardan biraz daha büyük de sizler kurabiyelerinize şekil verebilirsiniz.
Ben bu ölçülerde yapmayı tercih ettim. Dilerseniz dediğim gibi büyük veya küçük bir şekilde de kurabiye hamurlarınızı hazırlayabilirsiniz. Ve üzerlerine biraz bastırdım. Bastırmadan önce de dediğim gibi önce yumurtanın beyazına, daha sonra da toz şekere batırarak kurabiyelerimizi yüz seksen derecelik fırında üstü kızarasıya kadar pişirelim. Tadı harika oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hazırlamış olduğum kurabiye hamurundan iki tepsi kurabiye çıktı. Ben çok fazla sıkıştırmadan kurabiyelerimi iki tepsi halinde pişirmeyi tercih ettim. Önce yumurtanın beyazına, daha sonra da toz şekere bulayarak tepsimize diziyoruz. Merak etmeyin, üzerindeki toz şeker çok fazla bir tat vermiyor. Çok şekerli bir hamur değil. O yüzden korkmadan toz şekeri ekleyebilirsiniz. Dilerseniz toz şeker eklemeden de sadece yumurtanın beyazına bandırarak da işlemlerinizi hazırlayabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmez, bildirim zilini de etkin hale getirirseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.